Gelor, ey la de En gutlu dualar var. Bu şat bu zatları. Art bestede aude. Güzelin Üç kurta yetmiş. İridişte şimdi Güneş bayrağı kara toprak Vatandır Eğilip düşmeyen sancak Güneş uzak durandır Hey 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 Güm çadır güneş bayrağı Hey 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 Kara toprak vatandır Sevgen düşmeyen sancağ Hey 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 Gönel pusat buradır Türkler denecek! Söküyor, gece güne dönüyor Azgınlar bayram etti İşte Türkler geliyor Hey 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 Şafaktan çekiyor Hey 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 hey! İşte Türkler geliyor. Türkler giriyor Türkler. Türkler geliyor. Atsız. <laughs> Jalar. geliyor Türkçe. 17 Ocak'ta sinemalarda.